Bu hafta sizlere Netflix'te yayınlanan, aynı zamanda gerçek bir hayat hikayesinden esinlenilmiş olan The Angel filmini anlatacağım. Sinema sektöründe gittikçe popülaritesini artıran bu yaşanmış hikayelerin dramalaştırılarak bir filme, sinemaya dökülmesi artık revaçta bir olay biliyorsunuz. İşte o örneklerden birisi de İsrail-Mısır Savaşı'nda Mısır tarafında bulunan Eşref Mervan isminde birisinin Mossad'la, yani İsrail İstihbarat Birimi ile irtibata geçerek gelişen bir casusluk hikayesinden bahsediyor The Angel filmi. Gelin şimdi size o filmde neler dönüyor, Eşref Mervan nasıl bir casusluk yapıyor, gerçekten casus mu yoksa gerçekten ülkesi için, yani Mısır için çalışmış bir çift taraflı ajan mı? Anlatacağım şeyin anlaşılması ve The Angel filminin de anlaşılabilmesi için öncelikle birazcık tarihi arka plan bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Meşhur İsrail ve Mısır arasında gerçekleşen 6 gün savaşları var. Savaş tam 6 gün sürüyor. 1967 yılında gerçekleşiyor bu savaş. İşte İsrail, Arap İttifakı'nın Mısır'ın içinde bulunduğu ittifaka karşı büyük bir üstünlük sağlayaraktan savaşın galibi oluyor. İsrail savaşın sonunda Mısır'dan Sina Yarımadası'nı, Suriye'den Golan Tepelerini, Filistin'in ise Gazze ve Batı Şeria kısmını alaraktan İsrail o dönem var olan toprağını tam 4 katına çıkarmıştı. İşte şu anda gördüğünüz harita o savaşların birer sonucu. Tam olay da bu savaşlardan sonra başlıyor. The Angel filmi, yani melek anlamına gelen bu film Eşref Mervan'ın kod adı aslında. Angel kod adıyla anılıyor filmin içinde. Mısır İsrail'e yenildikten sonra Arap İttifakı yapmasına rağmen bunu hazmedemiyor ve tekrar bir savaş hazırlığı yapıyor. O dönemde Mısır'ın başında Cemal Abdunnasir var ki Cemal Abdunnasir Avrupa'ya kafa tutuyor, dünyaya meydan okuyor, herkese bir şekilde muhalif oluyor ve ayakta kalmaya çalışan gayet etkili bir disiplinli, otoriter bir lider. İşte onun bu mizacı biraz da savaş zekasına istinaden Arap İttifakı sağlanarak İsrail'e karşı bir bütün halinde savaş açılması gerektiğini savunuyordu. Bu ittifakı tesis etmeye çalıştı fakat tesis etmesine rağmen biraz önce de söylediğim gibi 6 gün savaşlarında büyük bir hezimete uğradılar ve bu ittifak ciddi anlamda toprak kaybı yaşadı. Abdunnasir bunun intikamını almak için tekrar çok fazla uğraştı. Tekrar savaş hazırlıklarına girmeye çalıştı fakat Cemal Abdünnasir'in ömrü yetmedi ve 1970 yılında Cemal Abdunnasir vefat etti. Bu Eşref Mervan yani Angel kod adına sahip olan bu isim kimdi? Cemal Abdunnasir'in, yani vefat eden Mısır Cumhurbaşkanı Cemal Abdunnasir'in damadı Eşref Mervan. Cumhurbaşkanı Abdunnasir'le Eşref Mervan'ın arası çok iyi değildi. Yani kayınpederle damat anlaşamıyordu. Fakat kayınpeder yani Cumhurbaşkanı olan Cemal Abdunnasir öldükten sonra yerine gelen Enver Sedat bu Eşref Mervan'la çok iyi anlaştı ve Eşref Mervan'a sınırsız bir güven beslemeye başladı. İşte film de burada başlıyor zaten. Eşref Mervan'ın Yom Kipur Savaşı'nda İsrail'e çok ciddi bilgiler verdiği yönüne, ajanlık yaptığı yönünde iddialar var. Yom Kipur nedir derseniz, Yom Kipur İsraillerin en büyük bayramıdır. İşte aynı zamanda savaşın ismi de Yom Kipur olmuştur bu yüzden dolayı. Eşref Mervan'ın İsrail'e karşı çok ciddi savaş stratejilerini ve bilgilerini, Mısır hakkındaki istihbarat bilgilerini sızdırdığına dair kurulmuş bir senaryo üzerinde dönen bir film. The Angel filmi. Anlayacağınız üzere The Angel, Eşref Mervan'ın İsrail istihbaratının kullandığı bir kod. Kod adı. Bu Yom Kipur Savaşı'nda çok ciddi kayıplar veriliyor. Fakat daha da fazla kayıplar verilmemesi için bir ateşkes imzalanıyor. İşte o ateşkesten sonra Mısır'la İsrail artık yavaş yavaş anlaşabilmeye başlıyor. Fakat bu savaşta, Yom Kipur Savaşı'nda daha fazla ölüm verilmemesinin sebebi işte kod adı Angel olan Eşref Mervan gösteriliyor. Eşref Mervan çift taraflı ajanlık yaparak hem Mısır istihbaratı hem de İsrail istihbaratıyla karşılıklı bilgi alışverişini bir nevi kendi stratejisiyle sağlayaraktan bir barış anlaşmasının zeminini hazırlıyor. Aslında daha büyük bir savaşı daha küçük bir savaşla sonlanmasına sebep olan bir isimden bahsediyoruz Eşref Mervan hakkında. Bu 1973 yılındaki Yom Kipur Savaşı'nda bilgi sızdırdığına dair çok kuvvetli deliller olduğu söylense de en nihayetinde Mısır'da, İsrail'de Eşref Mervan'ı bir kahraman olarak ilan ediyor. Daha enteresan kısmı İsrail'in istihbarat servisi olan Mossad Eşref Mervan'ı bizim kahramanımızdır diyor. Mısır ise hayır, bir cumhurbaşkanının damadı hain olamaz, bizim kahramanımızdır Eşref Mervan diyorlar ve çok enteresan bir şekilde her iki ülkenin de kahraman ilan ettiği bir isim olarak tarihe geçiyor Eşref Mervan. 1973 yılındaki savaştan sonra da Londra'daki evinde ölü bulunuyor.
Tabi ölüm sebebi her tahmin edeceğiniz üzere bilinmiyor fakat suikaste kurban gittiğine dair çok fazla rivayet var diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Cemal Abdunnasir'in damadı olan bu kod adı Angel, gerçek ismi Eşref Mervan olan bu adam gerçekten bir ajan mıydı? Mısır'ın bilgilerini, savaş bilgilerini ve istihbarat bilgilerini Mossad'a sızdırdı mı? Yoksa iki taraflı oynayaraktan aradaki dengeyi kurmaya mı çalıştı? Bu konuyla alakalı her iki tarafın da tezleri birbirinden farklı. Fakat bu gerçekler her zaman söylentilerle veya kaynaklarla değişse, çürütülse dahi şöyle bir gerçek var ki kod adı Angel olan bu Eşref Mervan, damat Eşref Mervan, Orta Doğu'nun kaderini belirleyen en önemli ismin kendisi. Hatırlarsanız Orta Doğu'nun sınırlarını çizen kadın Gertrude Bell isminde bir video çekmiştim. O da bir İngiliz ajanıydı ve Orta Doğu'da ayak basmadık yer bırakmamıştı ve gerçekten yaptığı hamleler ve ajanlıkla çok başarılı bir görev sürdürerekten Orta Doğu'yu resmen İngilizlerin yeniden dizayn etmesini sağladı. Konuyla alakalı videomu izlemek için Gertrude Bell linkine tıklayabilirsiniz. Haftaya yeni bir konuda görüşmek dileğiyle takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.